Bugün sizlerle epey bir değerlendirme yapacağım. Yani sınavın değerlendirmesini yapacağım. TYT Matematik'te soruların cevaplarını da vereceğim arkadaşlar size. Aynı zamanda AYT sınavı için de beklentilerimi, neler yapmanız gerektiğinden de bahsedeceğim. İçimi döktüğüm, sizlerle samimi bir sohbet içerisinde gerçekleştirdiğim bir video olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak bugün ben de sizinle birlikte TYT sınavına beraber girdik. Ben biraz gözlem yaptım. İşte sınavdan çıkan öğrencilerin yüzlerindeki ifadeye baktım. Onları anlamaya çalıştım. İşte çoğunun gözlerinde aynı şey vardı arkadaşlar. Bu benim dikkatimi çekti. Yorgunluk, şaşkınlık ve biraz da moral bozukluğu. Yani hem YouTube topluluğu kısmında vermiş olduğunuz yorumlardan hem Telegram soru çözüm grubumda aynı şekilde vermiş olduğunuz yine oradaki dönütlerden, cevaplardan hem de bu öğrencilerin bakışlarından gerçekten de anlıyorum ki arkadaşlar bu sınav normal bir sınav gerçekten de değildi. Yani sınavın zorluğuna dair yani şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Bence bu zamana kadarki yapılan en farklı TYT sınavlarından biriydi. Arkadaşlar, matematiğin sadece formüllerden ibaret olmadığını, mantık ve yorumun önemini gösteren bence bir sınav olmuş. Yani arkadaşlar mantık ve yorum yapamayanlar da bence birçok soruyu çözdü. Ama mesela onlar için sorular bence gerçekten de çok zaman almıştır. Onlara zaman verdikleri için de haliyle başka dersleri yetiştiremediler. Ama yorumu ve mantığı kuvvetli olan arkadaşlar ise ne yaptı? Matematikte çok fazla zaman kaybetmedi. Ne yaptı? Diğer dersleri de yapabildi. Ama ya şunu da net bir şekilde söyleyebilirim ki hani normalde gerçekten 30 üstü çözebilenler bu sınavda belki 20-25 bandına düştü. Yani gerçekten de bakın sadece hani buradan bile yani bu sınavın klasik bir sınav olmadığını anlayabiliyoruz. AYT hakkında da birkaç bir şey söyleyeceğim ama AYT hakkında birkaç bir şey söylemeden önce bugünkü TYT matematik sorularından birçok soruyu hatırlamış olduğum birçok sorunun cevaplarını da hemen şöyle bir hızlı hızlı arkadaşlar notlar almışım. Onları da vereyim. Sizler de kontrol edersiniz. Mesela medyanlı bir soru vardı. Bu sorunun cevabı 7 olacak. 8'li gruplu bir soru vardı. İşte ikişerli, işte 8 tane sayı vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte bunları iki gruba ayırmanızı söylüyordu. Grupta herhangi bir sayının 7 olduğunu ve 7'nin haricindeki o grupta 7'den başka hangi sayı var? Şıklarda bunu soruyordu. Bu sorunun cevabı 3 olacak arkadaşlar. Bir tane soru vardı geometri kısmından, işte dikdörtgen bir uzun kenarını 3 eş parçaya bölüyor. İşte ışık falan yansıtıyor. Orada bir yamuk gözüküyor. Bu yamukta alanlar oranını soruyor. İşte ışığı açtığındaki alan ile ikisinin birden açtığındaki, işte birini açıyor. Taramadığı, ışığın taramadığı kısmın alanı. Sonra ikisini birden açıyor.
Bu sefer ikisi beraber yanıkken taramadığı kısmı ve bunların oranlarını sizlere soruyor arkadaşlar. O sorunun cevabı 4/3 olacak. Bir tane veri analizi sorusu vardı. İşte dairesel grafik, iki tane dairesel grafik yan yana. İşte kırmızının oranını soruyordu. O da arkadaşlar %70'ti. Onun haricinde geometride bir çeşit kenar sorusu vardı. Çeşit kenar sorusunda arkadaşlar şey diyordu. Çevresinin alabileceği en küçük değer 9 olacak arkadaşlar. Bir tane şöyle bir matematik sorusu vardı. Bakın bu soru güzel bir soruydu bence. 5 ile 9 ile yani hem 5 ile hem de 9 ile bölünebilen kalanlar aynı diyordu. Böyle bir soru vardı arkadaşlar. Buna göre işte A'nın alabileceği değerler toplamı. A burada hem 2 alabiliyordu hem de 6 alabiliyordu. Topladığımız zaman bu sorunun cevabı da 8 olacak. Bir tane çokgen sorusu vardı, düzgün çokgen. İşte düzgün çokgenin her bir kenarına bir eşkenar üçgen koyuyor. Ardından eşkenar üçgenlerden de böyle en dışarıdan yine böyle büyük bir, muhtemelen o da bir çokgen olacak, düzgün çokgen. O da bir çokgen oluşturmaya çalışıyor. Buna göre içerisindeki düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye bir soru vardı arkadaşlar. O da 10 kenarlı olacaktı. Bir tane kare prizma sorusu vardı. O kare prizma sorusunun cevabı 147 olacak arkadaşlar. Mutlak değerli bir soru vardı. İşte ilk yarı atılan toplam gol ile ikinci yarı atılan galiba toplam gol eşittir gibisinden bir soru vardı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da 3 diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bir tane şey sorusu vardı. İşte manav ve ev miydi? İki tane arasında 9 tane ev vardı. Bunların renkleriyle alakalı. İşte pembe ve gri olan evler vardı. 3 tane kişi vardı. Bu 3 kişinin yaşamış olduğu evlerin renklerini soran bir soru vardı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da pembe, pembe, gri olacak. Onun haricinde şöyle bir soru daha vardı. İşte özdeş 3 kare arkadaşlar. Özdeş 3 karenin olduğu böyle iki tane kare bir köşesinden böyle bir sabitlenilip diğer karede iki karenin ortasına geçen böyle birbirini geçen 3 tane karemiz vardı arkadaşlar. Burada bir karenin alanını soruyordu. Yine alan bilgileri falan verilmişti, öyle hatırlıyorum. Bu sorunun cevabını da 98 yapmıştım. Hatırlayabildiğim sorular bunlar. Yine arkadaşlar hala Telegram soru çözüm grubumda hatırlayan arkadaşlar yine hem soruları hem de cevapları buradan yine oradan ifade ediyor. Yani bütün sorulara erişmek istiyorsanız, bütün soruları cevaplamak istiyorsanız hemen Telegram soru çözüm grubuma gel. Geçmiş mesajları oku. Zaten göreceksin. Telegram soru çözüm grubumda yine profilimdeki linkten mevcut olacak. Tamam. Şimdi TYT faslını arkadaşlar aklımızda Tamam mı? Ve bitirelim. Bir çıkaralım artık. Çünkü bundan sonra arkadaşlar en önemli şey ne? AYT. TYT'miz bitti. Artık TYT AYT'nin gölgesinde kaldı. Esas yarış yarın başlıyor. Şimdi bak, bugünkü moral bozukluğunu kesinlikle yarına taşıma. Ha evet, sınav zordu. Bakın sınavın zor olmasının size birkaç farklı sebebinden bahsettim. Hepsi ayrı ayrı bile sınavın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Ama bu sadece senin yaşayabildiğin ama bu sadece senin yaşadığın bir zorluk değil. Tamam mı? Bunu herkes yaşadı. Öyle düşüneceksin. Mücadele devam ediyor. TYT'de tökezlemek AYT'de koşamayacağın anlamına gelmez. Peki AYT sorularına, AYT sınavında ne yapmalısın? Arkadaşlar sizlere de hemen şöyle kısa kısa şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. En öncelikli neden? TYT'de yaşanılan en büyük problemden bahsediyorum. Zamanınızı iyi yöneteceksiniz. Bak, zamanı iyi yönetmek çok önemli. AYT'de de yine zamansal yönden bir problem yaşayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar zamanınızı iyi yönetin. Bir soruda çok fazla zaman kaybetmeyin. Yapamayacağınıza inandığınız zorlukta bir soru varsa o soruyu sona taşıyın. Önce yapabildiklerinizi hızlı hızlı yapın. En son onlara bakın. Çünkü kısa zamanda yapabildiğiniz soruları eğer yaptıkça, bu soruların sayısı arttıkça özgüveniniz de artacak. Sorulara bakış açınız da artacak. Soğukkanlılığınız da artacak. Bu şekilde arkadaşlar yapamayacağınız sorularında yine yapabilme ihtimalinizi de yine arttıracaksınız. Buna dikkat edin. Şunu da söylemek istiyorum. AYT bilgiyi ölçer. Bak, bilgiyi ölçer. Psikolojik sağlamlık ise seni öne taşır. Bunu da unutma. Tamam mı? Her şeyden önce arkadaşlar, bakın her şeyden önce. Yani şunu unutmayın ya. Sen sınavdan ibaret değilsin. Ama bu sınav sana ne kadar güçlü olduğunu hatırlatacak bir sahne olabilir. Bak yarın sahne senin. Unutma. Yani bu yarışı bitirenler kazanacak. Ben senin bugün de yanındaydım. Bugün de seninle beraber sınava girdim, destek oldum. Yine yarın da senin yanında olmaya devam edeceğim. Sınavda yine sizinle birlikte girmeye devam edeceğim. Kalbim sizlerle, yarın gelecek ve o AYT'ye haddini bildireceksiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.